Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere bisikletim için almış olduğum ön led lambadan bahsedeceğim. Yine ben bu ürünü AliExpress'ten aldım. on Nisan'da siparişi verdim ve yirmi iki Nisan'da elime ulaştı. Kargo masrafları, gümrük masrafları hepsi dahil bin kırk dokuz T L'ye mal oldu bu ürün bana. Ürünün adı Off Bondage H Y Y iki bin altı yüz. sekiz bin mahlık bir pili, iki bin altı yüz lümenlik ampulleri, Type C özellikli şarjlı, su geçirmez, ayrıca powerbank olarak kullanabileceğimiz bu ürünün dokuz saatte tam şarjı olduğu, dolduğu ve bu tam dolu haliyle iki buçuk saat ile yedi buçuk saat arasında kullanılabildiği sitedeki bilgilerde yazıyordu arkadaşlar. Ee, ürün beş modu var. Ben daha bisikletime monte etmedim bunu. Monte ettikten sonra bir video daha çekmek istiyorum. O zaman daha detaylı bilgi veririm sizlere. Ee, şu an dört modunu bulabildim. <clears throat> Ürünün ağırlığının iki yüz gram ile beş yüz gram ağırlığı, gram arasında olduğu ifade ediliyor ama, e, yani beş yüz gram olmasa da iki yüz gramdan aşağı olmadığını aşikar. Sert, böyle ağır bir güzel bir metal var arkadaşlar. Şöyle bir kutu içerisinde geliyor. Bakın böyle bir köpük. Bunun içerisinde monte etme kılavuzu var. Alyan ve vidası var. Ee, gidona zarar vermemesi için kauçuk iki tane contamız var. Ee, Type C şarj kablomuz var. İki tane şöyle mika conta var. Bakın bunun nerede olduğunu te- size tekrardan göstereceğim. Gidona ya da gidonun önüne bağladığımız uru, uzun boru aparata bağlama aparatları var. Ürünün kendisi de bu. Off Bondage H Y Y iki bin altı yüz. Şurada kauçuk kapağı açtığımız zaman şarj yeri. Buradan hem şarj edebiliriz hem de telefonumuzu falan powerbank özelliğiyle şarj etmiş olabiliriz. İlk bastığımızda çok uzun bir yüksek bir aydınlık var. İkincisinde düşüyor. Üçüncü bastığımızda birincisiyle ikincisinin arasında bir seviyede. Üç, dörtte de böyle yansın özelliğine sahip bir lamba arkadaşlar. Şimdi bakın, ee, şu aparatı, gidona bağlama aparatının arasında şöyle bir mika conta var. Az evvel gösterdiğim ürünün biraz daha incesi. Bakın, bak bu ince, bu kalın olanı. Gidonunuzun boyutuna göre bunları kullanabiliyorsunuz. Şimdi, e, bu ürünü gidona ya da gidon önündeki uzun boru ya monte etmek istediğimizde de şu bakın böyle kızaklı bir yer var burada. Buradan bunu geçiriyoruz. Bir dakika.
Şu, şu vidanın ayarlaması var. Bunu buradan sıkıyoruz. Bakın hani bakın şöyle sıktığımız zaman şurada bir çıkıntı buraya baskı yapıyor ve bu yerinde sabit kalıyor, oynamıyor. Bunu böyle yaptık. Şu şekilde takıyoruz. Sıktığımızda bakın yerinde sabit duruyor. Arkadaşlar e, dedi, e, daha önceki videolarımda da bahsettiğim gibi benim herhangi bir ekonomik kaygım yok. Bu ürünleri almak isteyip de merak edenler olabiliyor. Ya e, aklında soru işaretleri olabilir. Hani mesela Çin'den, yurt dışından gelecek ürün nasıldır? Ge- geliyor mu, gelmiyor mu? E, bu tarzda soru işaretli olan arkadaşlara bir nebze de olsa e, yardımcı olabilmek amaçlı çekiyorum ben bu videoları. E, dilerseniz e, kanalıma abone olabilir, videolarımı da beğenebilirsiniz. Hepinize bisikletle kalmanızı diliyorum. Sağlıklı kalmanızı istiyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.